Evet, işte kuşumu seveceğim. Şekere bakın DJ. Böyle tutuyorum ama ne yapabilirim? Neyse bırakalım hayvanı. Bıraktım şu an. Uçtu. Evet, Tospik burada. Merhaba yap. Kameralar onun ilgisini çok çekiyor. Şunu görmüyor musun? Kendisini gördüğü için şu an öyle triplere giriyor ki, ama kulağımı ısırma ekmek. Kulağımı ısırmayacaksın, tamam mı? Şöyle göstereyim. Kulağımı ısırmaz inşallah. Kulağımı ısırmayacaksın oğlum. Kulağımı ısırmayacaksın sen. Gel koluma. Heh, koluma geldi. Çok güzel bir kuşum var işte benim. Bak şu an telefonun üstüne kondu. Nasıl göstereyim? Nasıl gösterecektim ki uçurdu. Şu an uçuyor mal gibi mesela. Oo, küçük Tospik, sen nereye gittin? Oo, küçük Zuzbik. Zuzbik. Gel. Gel. Küçük Tospik. Tospik uçuyor. Her yere hem de. İyi Parti, kötü parti. İyi Parti, kötü parti. Şöyle göstereyim. Mesela şimdi kuş. Kuş buraya geldi. Hey küçük ekmek. Sen beni görüyorsun zaten. Hemen gel. Evet. Geldi. Küçük velet. Velet. Şu an kameranın içinden geçmeyi istiyor sadece. Şu an parmağıma geldi mesela. Hocam mesela şöyle bir şey var. Kuşlar bizi ısırıyor, biz aniden parmağımızı çekiyoruz ya. İşte bu hayvanlar o yüzden korkuyor bizden aniden çektiğimiz için. Bak az önce benim elimi ısırdı. Fena ısırdı hem de. Ben acıdığını ona hissettirmedim ve bana geldi. Yani böyle aniden çekmeyelim. Kuşlar korkuyor öyle şeylerden. Değil mi? Şeker ekmek. Aynen öyle dedi. Ve geliyor. Gel küçük ekmeğim benim, gel. Uy benim küçük ekmeğim. Küçük ekmeği görüyor musunuz? Böyle bir küçük ekmek yok ya.
Gel küçük ekmek. O zaman buraya gel. Kameraya. Hadi. Hadi. Hadi devam edelim. Şöyle bir şey. Şu an omzuma geliyorsun ama ben seni istemiyorum. Hadi Azmi. Şu an omzuma gelmeyi mi istiyorsun yoksa yalandan mı? Peki sana şöyle bir şey yapalım. Hemen aynaya gider ve konuşur. Şunun keyfini görmüyor musunuz? Hayvan bildiğin elimi de ısırıyor. Yok böyle bir şey. Veda edelim mi Tosbik? Veda edelim mi? Sen konuş bakayım. Seni dinlesinler. Şu an konuşmuyor çünkü utanıyor. Evet gel bakalım Zuzbik. Evet gel. Videoyu bitirelim mi? He?